Gürel'le devam edelim. Sayın Gürel, siz nasıl değerlendiriyorsunuz İran'ın İsrail'e bu ikinci yanıtı, 1 Ekim yanıtı nasıl yorumlanmalı? Ve bu yanıt ne gibi sonuçlar doğurur? İran'ın, İsrail'in savaşı Lübnan'a genişletme planı tutar mı? Yoksa bu bir caydırıcılık sağlamış diyebilir miyiz? Bu konuda sizin değerlendirmelerinizi alalım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi ben Hasan Hoca'nın bütün söylediklerine katılıyorum. Gerçekten hafife almak hiç doğru değil. Bir de tabii çok sığ bir bakış, belki de yapmak istedikleri yapıyorlar. Yani yine mezhepçilik ve ihvancılık yapıyorlar sahiplerinin doğrultusunda. Şimdi gerçekten bakıyorsunuz bir kere İran'ın bu füze saldırısı çok etkili olmuştur. Özellikle askeri hedefler üzerinde. İstihbarat örgütünü de vurabilecek halde olduğunu göstermiştir. Seçici hedeflere yönelebileceğini göstermiştir. Bir de tabii yine Hasan Hoca'nın belirttiği gibi gerçekten şimdi İsrail'in hava gücü de hele kara gücünden bahsetmiyoruz tabii. Hava gücü de bu İran'a ciddi bir darbe vurmaya yetmez. Hatta bunun sonuçları belki kendisi için çok kötü olur. Yani İran'a saldırı İsrail sınırları içerisinde kabul ettikleri bir Gazze'ye saldırıya benzemez. Benzemez. Lübnan'ın güneyini bombalamaya da benzemez. Ve bunun sonuçları hem farklı olur hem de bu konudaki kabiliyeti İsrail'in son derece sınırlı olur. Bir de tabii bu İsrail'in hem askeri gücüne hem de istihbarat kabiliyetine doğrusu hak ettiğinden fazla değer biçildiğini gördük son döneme kadar. Belki şimdi işte bu İsrail İstihbarat Örgütü'nün hedef seçerek suikastlere devam etmesi belki yine bu güç gösterisini pekiştirir gibi oldu ama hiç unutmayalım ki İsrail'in bu gücü büyük ölçüde işte uydular yardımıyla zaten her yeri gözetleyebilen, elektronik haberleşme sistemlerine hakim olan Amerika Birleşik Devletleri'nin kabiliyetleriyle destekleniyor. Yoksa bunun İsrail'in Bir kabiliyeti olduğunu düşünmek mümkün değil. Ama bu arada tabii eğer bu konuda daha fazla ileri gidecek olursa ve bu örneğin Rusya'nın ve tabii daha sonra Çin'in özgün çıkarlarını tehdit etmeye başlayacak olursa o zaman onların da karşı elektronik istihbarat önlemlerini uygulayacakları açıktır. Ve işte asıl o zaman görürüz bu elektronik savaşın nasıl sonuçlar verebileceğini. Şimdi tabii ama bu arada tabii olan İsrail sınırları içerisinde, daha doğrusu olan Filistinlilere oluyor büyük ölçüde. Şimdi de Lübnan'da oluyor, Lübnan'da oluyor. Ama Filistinlilere olan çok vahim. Çünkü bakıyoruz bir kere Gazze'de etnik temizliğin de ötesinde soykırıma giriştiler. Çünkü etnik temizlikle sürebilecekleri bir yer olmadı. Yani güneye Sina'ya sürmeyi denediler, Mısır almadı, değil mi? Kuzeye Lübnan'a zaten bırakamazlardı. Arada İsrail toprağı var. Denize dökecek halleri yoktu. Dolayısıyla şey yaptılar. Yani bir ciddi soykırıma giriştiler. Ve tabii buradan da Filistinleri bir yere sürme imkanını arıyorlar. Belki hala Mısır'da bu imkanı bulabileceklerini umuyorlar. Ama bunun yanı sıra yani çoğumuzun göz ardı ettiği bir konu var. Batı Şeria'da da etnik temizlik hareketini sürdürdüler. Yani Filistinlileri topraklarından, evlerinden etmek, oraya işte o sözde yerleşimcileri İsrail askerinin korumasında ve cinayetler işleyerek değil mi, oraya sokmayı denediler, yapıyorlar. Hala devam ettiriyorlar. Oradaki pek çok genci hapse atarak pasifize etmek, onlara işkenceler yapmak, bunlar dünyanın gözü önünde yapılıyor. Zaten etnik temizlik dediğiniz nedir? Her türlü yöntemle. Yani tecavüzle, kundakçılıkla, öldürmeyle, cinayetle, işte ırza geçerek, korkutarak, her türlü yöntemle belirli bir coğrafyadan belirli bir insan grubunu sürüp çıkartmak demektir etnik temizlik. Bunu pekala şimdi Batı Şeria'da da uyguluyorlar. Ve sanırım Ürdün'e doğru da sürmeyi deneyeceklerdir. Yani ben örneğin şu anda Lübnan'da yapmak istedikleri şeyin de bir tampon bölge yaratmanın da ötesinde belki Güney Lübnan'ı ele geçirerek buraya doğru Filistinleri sürmek ve oradan da orada alacakları sözde güvenlik önlemleriyle onları Lübnan içerisinde tutmak amacı seziyorum. Bilmiyorum doğru mu? Ama burada tabii İran'ı hafife almak, tekrar başa dönersek hiç doğru değildir. Ve İran aslında çok temkinli davrandı. Çok temkinli davrandı. Kendi üzerine bir büyük tehdit çekmedi. Amerika Birleşik Devletleri ile büyük bir iş başlatmadı. Ve bu arada tabii hem derinliğine güvendi, yine hocamın söylediği gibi, hem de askeri hazırlığını tamamlamak için zaman kazandı. Ve tabii kolay kolay alt edilecek bir devlet de değil. Ama tabii bize düşen bakın bize düşen belki de bu İran meselesinin de gösterdiği gibi, yani İran'ın İsrail'e müdahalesini küçümseme tavrının arkasında ne vardır diye düşündüğümüzde hem bu mezhepçi tavır var, hem bir yandan da tabii Batı özekli, daha doğrusu NATO özekli bir tutum var. Yani NATO'yu her şeye kadir göstermek ve bunun karşısında yani bölgeyi düzene sokabilecek tek güç olarak hala NATO'yu görmek. Ve ben şaşıyorum. Yani kendilerine Kemalist diyen, halbuki Kemalizmin özünün anti-emperyalist olduğunu unutan, değil mi? Bir takım insanlar bile şimdi NATO'ya bel bağladıklarını ima ediyorlar. NATO'ya laf ettirmiyorlar. Halbuki bizim NATO'dan beklentimiz NATO üyelerinin bize zarar vermesini engellemesi olmalı. Başka bir beklentimiz yok NATO'dan bana sorarsanız. Ve NATO'cu olmak için de bir gerekçe yok. NATO'dan çıkmak için de şu aşamada yine bana sorarsanız yok. Ama şu aşamada İran'ı küçümsemek, işte bölgenin kaderinin mutlaka dışarıdan belirleneceğini varsaymak bence son derece yanlış tutumlar. Halbuki Türkiye geleneksel olarak ta 1930'lardan beri Atatürk'ün dış politikası çerçevesinde geleneksel olarak bölgesel işbirliğine dayalı bir dış politika izlemiştir. Bundan vazgeçtiği zaman da bundan zarar görmüştür. Önce 1950'lerde, ondan sonra da şimdi son dönemde.
Evet. Peki, teşekkürler. Hocam siz de devam edelim. Şimdi tabii benim kanaatim şu başından beri Netanyahu bu savaşı bir parça bölgeselleştirmek istiyor. Bölgeselleştirmekten kastı da bunu bir fırsata çevirip İran'la Amerika'yı bölgede savaştırmak istiyor. Bu nedenle İran'ı birkaç kere tahrik etti. Diplomatik temsilciliğini vurarak, topraklarındaki misafiri öldürerek. O nedenle ben İran'ın verdiği yanıtın aslında ölçülü olduğu kanaatindeyim. Öyle bir ölçü ki ne Amerika'yı bölgesel savaşa çekmeye zorlayacak büyüklükte ama ne de